Muhteşem bir galibiyet aldık. Geçen hafta kötü oynanan bir oyun sonrasında almış olduğumuz kötü bir mağlubiyet. Bugün almış olduğumuz güzel bir 3 puan. Aşağı sırayı gerçekten de bizim için ilgilendiren bir karşılaşma. Çünkü bu maçı kaybetseydik bizim için gerçekten de büyük bir sıkıntı olursa, çünkü yukarılarla zaten 5-6 puan vardı. Aşağıyla da 2-3 puan. Onu kapatmak için çok güzel bir fırsat oldu bizim için. Bandırma gibi güçlü bir rakibe karşı 3 puan bizim için muhteşem oldu. Yani bugün oyuncular bireysel olarak gerçekten de çok iyi mücadele ettiler. Yani kötü oyun olur her zaman söylüyoruz ama kötü mücadele olmaz. Bugün mücadele olarak takım halinde öndeki Baran'ından gerideki Papi Djilobodji'den Fatih Kuruçuk'a kadar herkes elinden gelen her şeyi yaptı. Orta sahada özellikle Hamid Traore ve defansta Fatih'in muhteşem bir özverisi vardı. Bugün oyuna çok şey kattılar bana göre. Yani eksiklerimiz var mı? Var. Evet. Ama bunları da telafi edebiliriz. İlerleyen haftalarda tabii transfer sezonu da yaklaşıyor, devre arası. Onu da işte o zaman hocamızın vermiş olduğu raporla işte buraya benim kanaatim en az 3-4 tane, en az o da. Yani 5 oyuncu da bana göre ama 3-4 tane banko bu takımda oynayacak oyuncu almamız lazım. Yani eksiklerimiz var. Düzeltmemiz gereken şeyler var. Son vuruşlar, final pasları. Bunlar hala eksik. Ama bugün oyun olarak geçen haftaya göre çok çok daha iyi. Çünkü geçen hafta yani Keçiören Gücü maçını hatırlayın. Bir de bu maç yani gerçekten futbol adına hiçbir şey yapamadık. Yani o yüzden bugünkü karşılaşma bizim için hem skor olarak hem de oyun olarak tatmin ediciydi. Takımımız ilerisi haftalar için umut veriyor. Bir umutlanıyoruz ama öbür hafta, sonraki hafta yani hiç ummadığımız bir futbol ve ummadığımız bir sonuçta karşı karşıya kalabilir. Çünkü yani istikrarı yakalayamadık. Gerçekten de burada istikrar çok önemli. Skor olarak da oyun olarak da istikrar gerçekten de bizde kayboluyor. Ne zaman ne yapacağımız belli olmuyor. Bazı oyuncular inişli çıkışlı performansı devam ediyor. Bunu da işte hocanın illaki yani gördüğünü biliyoruz. Şu anki kadroyla yani gerçi bakın şu kadroya, yani yedek kadromuzda bugün yani herkesin bir Regattin'si daha yeni yeni işte iyileşti. Yani yeni yeni geliyor. Onun dışında hala aynı oyuncular, belki altyapıdan çıkan oyuncular var. Yani baktığım zaman kadroya gerçekten de genişlik olarak da kadromuz da geniş değil. Yani bugün ön tarafta Baran iyi mücadele etti, iyi koştu ama onun ben diyorum ya altyapıdan çok iyi tanıdığım için forvet yani ayakları çok iyi olan bir oyuncu değil ama iyi mücadele eder, koşar, sprintleri de var. Ama işte öyle ikili mücadelelerde top kazanma olsun veya atacağı paslar olsun. O yüzden çok Yani üst düzey olmayabilir çünkü eksikleri var. Onu da tamamlaması gereken şeyler var. Olur. İlk defa böyle ilk 11'de ligde başlayıp da bu karşılaşmada yani bu şekilde olması da ben yadırgamıyorum. Çünkü haftalardır zaten ön tarafta fazla bir etkinlik yaratamıyorduk ama Baran en azından ön tarafta baskıyı kurarak bir şekilde ön tarafı rakibi üstümüze çıkmamasını sağladı. Orada baskıyı kurdu ama ikili mücadeleleri kazanması gerekiyor. Orada bir de ön tarafta fazla faul yapmasına gerek yok. Çünkü rakibe baskı yaparken de yani orada baskı yaparken o kadar faul yapılmaması lazım. Çünkü bunlara yani ne oluyor? Rakip sefer daha rahat oyuna başlıyor. Daha rahat çıkmaya çalışıyor. Onlar da biraz daha dikkatli olabilir. Yani Uriye, Ömer Bayram o tarafı iyi kullandı ilk yarı. İkinci yarı da bayağı kullandı ama ilk yarı da iyiydi. Uriye özellikle yapmış olduğu içeri kat ettiği işte çalımlarla iyi işler yaptı. Rakibi bayağı yıprattı orada. Yani Ömer'in de bindirmeleri bayağı bir etkiliydi bugün. Yani Hamit Traore, Fatih Kuruçuk, işte Ömer, Kamara, Uriye bugün gerçekten iyiydi. Hasan Emre'ye özel bir parantez için. Ben Hasan Emre'yi geçen sene beğenen bir kişiyim. Ama Hasan Emre bu sene etrafındaki oyuncularla kaynaklı bilmiyorum ama geçen sene işte pas yapan, daha iyi ayakları böyle pas yaptıran o Hakan Yavuz ve Emirhan Aydın olduğu için onlarla biraz daha uyumu iyiydi. Ama bugün Hamit Traore benim özlediğim Hamit Traore'ye yaklaşıyor. Geçen hafta da bir çıkışı vardı. Bugün de var. Hamit Traore tam istediğim şeye geliyor. Ama bu yeter mi? Yetmez. Çünkü bizim gerçekten de burada oyun olarak biraz daha oyunumuzu geliştirmemiz gerekiyor. Şutlarımız mesela çok zayıf. Bugün bir iki tane Anziani vurdu, bir tane rakibe çarptı çıktı, bir tane vurdu, kaleci çıkarttı çok güzel. Yani bunları daha da yapması gerekiyor Anziani. 10 numara, tamam 10 numara olarak bakmıyoruz olaya ama 10 numara pozisyonunda oynuyorsan o şutları daha çok denemesi gerekiyor. Çünkü şut atmadan gol olmuyor futbolda biliyorsunuz. Öyle tam ona bana çarpıyor bazen öyle şekilde de gol olur ama sonuçta burada şut atmamız gerekiyor. Onun dışında hakem maçın başında hakeme çok böyle şey bindirmek istemiyorum yine bu maçla ilgili ama eksikleri var, çok yanlışları var. Yani Türk futbolunun bulunmuş olduğu ortamla alakalı hakemimiz gerçekten bu ülkede yetişmiyor. Yani ilk yarı iki tane pozisyon Kamara'nın bindirdiği, ikisi de offside'le uzaktan yakın alakası yok. Hadi bizim oyuncumuz Kamara önde olur anlarım da ya adam geride ya geride. Bunu nasıl önde olarak yani bize gösteriyorsunuz? Yani burada bakıyorum yani gerçekten de iki tane pozisyon kaleyi bulan şut onlarda. Ya tamam gol olur olmaz ben onu şey yapmak istemiyorum ama sonuç olarak burada hakemin ikisine de offside kaldırması gerçekten abes. Birini de yarım metre geride çizgiyi çizdiği zaman yani offside bayrağı kaldırıyor, kamera durduruyor. Yarım metre geride. Diğeri de 15-20 santim. Biri hem sağ taraftaki bozuyor hem önündeki yanındaki oyuncu bozuyor. Ya önünde oluyor pozisyon. Bunları sen nasıl göremiyorsun hocam ya?
Yani bu kadar basit olmamalı. Yani hakemlik yapıyorsunuz. Biraz daha böyle dikkatli olmak gerekiyor. Basit, yani bunları kesmeyelim yani. Oyunu durduruyorsunuz. Saçma sapan fauller var. İlk yarı mesela rakip biraz sert oynadı ama orada çok tolerans gösterdi. Orada biraz daha erken kartlarını çıkartabilirdi. Oyun olarak memnunuz. Yani takımımız böyle devam ettiği sürece iyi şeyler olacağına inanıyorum. 14 puanla 17 sıradayız şu anda. Bu puan durumu değişir mi ilerleyen haftalarda bilmiyorum ama yani birkaç tane daha seri İstanbulspor maçı var, Hatay maçı var. O Hatay ve İstanbulspor maçlarını iyi geçersek o zaman bizim için çok daha güzel şeyler bizi bekliyor. Çünkü bizim için şu anda en önemli iki maç var. Hatay ve İstanbul. Bu iki maçı kazanarak veya 4 puan, en kötü 4 puanla atırsak biz çok çok daha iyi yerlere geliriz. Yapacağımız takviyelerle daha da iyi bir pozisyonda olabiliriz. İnşallah iyi olur. Sarıyer'imiz için hayırlı olsun bu 3 puan. Futbolcusundan hocasına, malzemecisinden masörüne, çalışanlarına, işte başkanımızdan yönetimine kadar herkesi tebrik ediyorum. İnşallah bundan sonra da bu şekilde bu mücadele devam eder. Hocamız da işte bugün belki de görmüştü. Ben Fatih Kuruç'u haftalardır söylüyorum ama bizi dinleyen yok tabii. Biz şimdi futboldan fazla anlamıyoruz ama anlayanlar daha iyi yorumlayabilir. Bir şey diyemem. Ben çünkü futbolcu veya teknik adam gözüyle bakmıyorum. Burada taraftar gözüyle bakıyorum. Ama Fatih Kuruç'un ben yıllardır bu liglerde ve üst ligde oynadığı karşılaşmalardan biliyorum. Genç bir oyuncu. Yani çok böyle şey yapmasa da yakın oynuyor. Yakın, yakın temas var en azından. Şimdi geçen hafta yediğimiz gollere bakın ve Metehan Mert, yani özellikle onun üstünü çiziyorum. Metehan Mert'te çok büyük bir düşüş var. Metehan Mert'i seviyoruz. İyi mücadelesi, yürekli oyunuyla ama 3-4 haftadır, özellikle 5 haftadır da 3-4 haftadır çok fahiş hatalar yapıyor. Geçen hafta 5 tane ilk yarı çok büyük majör hatalar yaptı ya. Bunlara yani Metehan'ın yaptığına inanamıyorum. Ve geriden oyunun kurulumunda Fethi ile Metehan geçen hafta hiç oyun kuramadı. Yani bu bizim için çok büyük bir eksikti. Yani Metehan ve Fethi'nin geçen haftaki yapmış oldukları yani bizi çok şaşırttı. Ama daha bundan sonra daha iyi olacaklarına, biraz da onların da mental olarak yani şey, özellikle Metehan'ı söylüyorum. Mental olarak yani yoruldu olabilir ama Fethi yani bu liglerde yıllardır oynuyorsun. Yani 5-6 yıldır bu ligdesin. Yani biraz daha böyle şimdi formayı aldığın zaman bırakmaman gerekiyor. Daha da asılman gerekiyor. İyi şeyler yapman gerekiyor ki formayı al. Şimdi burada 4 tane stoperimiz var. Yani bu ligde oynadığın zaman vitrinde oluyorsun. Önümüzdeki senede transferini etkileyebilir yani bu. O yüzden oyuncuların bu formayı aldığı zaman daha iyi değerlendirmesi gerekiyor. İnşallah bundan sonra bütün oyuncularımız da onun bilinciyle devam eder.
Yani genç oyunculara daha çok şans verilebilir. Tabii 3-4 oyuncu böyle şu anda bugün mesela Baran, Hasan Emre, baktığınız zaman işte Oğuzhan Berber, yani defansta biraz yine bugün şey yapması, yine çok açıklar vermesi bizi bayağı bir şey yaptı ama yani Oğuzhan Berber oyun olarak biraz daha iyiydi bugün ama çok açık verdi. Yine çok oradan pozisyon verdi. Yani onlara biraz daha dikkat ederse Oğuzhan Berber'in toparlanması, şu İstanbulspor'da izlediğim Oğuzhan Berber'le bu Oğuzhan Berber'de çok fark var. Haftalardır söylüyorum. Oğuzhan Berber kafasını yere gömmesin. Biraz kafasını kaldırarak oynarsa, bir de yaptığı ortalarda ya şu 20 santim 30 santim boyunda nasıl orta yapmayı beceriyorsun ben de anlamıyorum. Yani senin kalitende bir oyuncuyu yani bu sene izlerken hayretle izliyoruz. Gerçekten hayret ediyoruz. Yani böyle enteresan geliyor bana. Yani o topları bin topu kulağına vur, dibine in biraz, kesmeyi vur ya, penaltıya doğru indir topu. Yani atıyorsun hep ayak hizası, diz hizası ortalar. Yani bunları daha iyi yapman gerekiyor. Yani bugün biraz daha olumluydu futbol anlamında ama gene o alanı belli ölçüde çok açıklar verdin. Onlara dikkat etmen lazım. Çünkü biz genelde hep o taraftan atak yiyoruz yani ligde. Oraya biraz daha böyle hocamızın yani dengeyi kurması gerekiyor. Kamara zaten tamam elinden geleni yapıyor ama arka tarafa da biraz da destek vermesi gerekiyor Kamara'nın. Yani orada şimdi Oğuzhan çünkü tek başına kaldığı zaman bir sefer ne olur? İki kişiyi karşılamakta zorlanabiliyor. Onun için biraz daha hocamızın bunlara dikkat etmesi lazım. Onun dışında Fatih Kuruçuk bence yani bu şekilde devam etmeli ve oynamaya da devam etmeli. Çünkü ona bir şans geldi. Ben gördüğüm kadarıyla bugün sahanın en iyilerinden bir tanesi de Hamidi Traore ile beraber. Tabii herkes iyiydi ama yani sivrilen oyuncuları söylüyorum. Yani burada en çok göze batan da Fatih Kuruçuk ve Traore'ydi. Onun dışında herkes özveriyle oynadı. Mücadele gücü iyiydi. Uriye içeri kat ettiği, işte çalımlarla girdiği, işte pozisyon yarattığı şeydi. Çok çok iyi işler yaptı bizim için. İnşallah iyi olur. Bundan sonraki maçlarda takımımıza başarılar diliyorum. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Eksiklerimiz var. Devre arasında 3-4 takviye. Bank oynayacak ama bak burada yedek oyuncu zaten sıkıntı yaşıyor ama burada bank oyuncu alırsak bu sefer ne olur? Yedek kadromuzda 11'de oynayanlar yedeğe gelir bu sefer. Bu sefer daha böyle bir zenginlik kazanır kadromuz. O yüzden biraz daha hocamızın burada şimdiden yani nokta transferleri yönetime şunları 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 istiyorum demesi lazım ki iş işten geçmeden yine oynamamış, 3 maç oynamış, 5 oynamış oyuncuları kesinlikle almayalım. Biz burada eğer bu ligde kalıcı olmak istiyorsak kesinlikle oynayan oyuncu bulmamız lazım.
Verirler bilmem ama bakın Beşiktaş ne yapmış? Emrecan Terzi'yi vermiş Serik'e. Galatasaray ne yapmış? Sol taraf. Bizim sol taraf için söylüyorum. Yani genç oyuncu olması bir yaşlı bir genç, yani yaş derken 32, 33, 35 yaş arası oyuncular, bir tane genç orayı daha böyle dinamizmi katabilir. Ama iki tane yaş şey olduğu zaman aynı bölgede o bölge biraz sıkıntı yaşıyor. Orta saha özellikle sıkıntı yaşıyor. Yani bunları şeyini ölçüsünü ayarlamamız gerekiyor. O yüzden hocamızın da ona göre vereceği rapor çok önemli. Şimdiden eğer ki bu raporu verip ben bu oyunculara şimdiden çalışmasını yapılmasını istiyorum derse çok çok iyi olur. Çünkü geç kalınmadan. Çünkü biz zaten transferde bu sezon geç kalarak bu kadroyu kurduk. O yüzden geç kalan kadroda işte yapılan işte antrenmanlar geç gelen oyuncuların da olmasıyla daha da gecikmemize sebep oldu. Çünkü lig başladı. 8. hafta oldu. Takım hala oturmadı. Hala da oturmadı ama hocamız işte arayışlar devamlı, işte eksiklikler oluyor, sakatlar oluyor. İşte arayışlar içerisinde oluyor hoca da. Ama şimdi bugün biraz daha bazı şeylerin şablona oturduğunu düşünüyorum. Çünkü ne kadar mücadeleci bir takım o kadar çok bu ligde ayakta kalıyorsun. Çünkü fazla mücadele edemediği zaman, rakip de kaliteli olduğu zaman bu şekilde geçen haftaki gibi skorlar çıkabilir. Çünkü Serik takımı üst düzey mi değil ama dinamik oyuncular bulmuş. Genç ve dinamik. Oynayan oyuncular bir de bulmuş. Biz hem oynamayan hem de çok böyle mücadele etmeyen oyuncular bulduk. Yani gerçekten de öyle. Bazı şimdi gençlere bakıyorum. Yani şimdi Berkay'dan açık açık söylüyorum. Ben şimdi burada kimseyi normalde hedefe koymam ama burada Berkay'a serzenişte bulunurum. Haftalarca oynadın. Ya kardeşim insan ya bu yaştasın. Yani sana o kadar da güzel şanslar geldi ama yani yararlanamadın yani. Çok gol pozisyonlarına girdin. Orada bulunmak çok önemli genç bir oyuncu için ama gençsin ama bunu çok aşırı pas hataları yapıyorsun. Çevre kontrolü yapmıyorsun. Acele ediyorsun. Bunları değerlendirmen gerekiyor. Bunları değerlendiremediğin zaman yani olmuyor işte. Yani bu sefer kademe çıkmak yerine bu sefer olduğun yerde ya da aşağıya doğru gidiyorsun. O yüzden biraz daha kademe çıkabilmek için veya özveriyi arttırman gerekiyor. Biraz daha dikkatli ve bitirici işler yapman gerekiyor. Çünkü final pas atamıyorsun. Gol vuruşu yapamıyorsun. Yanına verirken bile zorlanıyorsun. Çoğunu ya taça atıyorsun ya rakibe atıyorsun. Olmuyor. Bunları bak ben Berkay'dan, çünkü Berkay genelde oynayan oyuncu olduğu için söylüyorum bunu. Ben hiçbir genç kardeşimin kötü oyununa sevinecek bir insan değilim. Çünkü benim oyuncum. Benim oyuncum olmasa da ben o oyuncunun daha iyi olmasını isterim.
Çünkü Türk futbolunun gerçekten de genç, iyi oyunculara ihtiyacı var. Milli takımımıza da gidebilecek oyuncular olabilir. Çünkü gençler ne kadar çok olursa bizim ülkemizde o kadar çok milli takımımızda iyi olur. Çünkü Avrupa'da baktığınız zaman genç oyuncular yetişiyor, yetişiyor. Milli takımlarında gidiyor ve iyi takımlara transferler yapıyor. Bizim ülkemizde maalesef 86 milyon ülkeyiz. Hala genç oyuncu yetiştiremiyoruz. Çünkü sahalarımız ve tesislerimiz buna müsait değil. Saha ve tesisler ne kadar çok iyi olursa o kadar da oyuncu kalitesi ve oyun kalitesi de artıyor. Buna çünkü ülkenin şartları da uygun değil. Çünkü gerçekten de spora yatırım yapıyoruz diyorlar ama gerçekten yapılmıyor. 5 tane 10 tane, yani bir ilçede bir tane saha iki tane saha olmaz. 35-40 tane takım var bir ilçede. 2 tane sahada antrenman yapıyor. Yani 40 tane takım. Yani 2 tane sahada da 40 tane takım maç yaptığı zaman ne oluyor? Sıkışıklık oluyor. Yani ısınma kenarda 10 metre 5 metre yerde ısınma yapıyor çocuk maça çıkmak için. Olmaz. Bunlar tesisleşme anlamında Türkiye gerçekten sınıfta kalmış. Yani Sarıyer'le alakalı değil ama bunu da serzenişte bulunmak için söyledim. Gençlerimizin biraz daha dikkatli ve iyi oldu. Forma için bugün Baran aldı. İyi işler mi yaptı? Çok futbol olarak belki çok iyi işler yapmadı ama oyun olarak, mücadele olarak, yani oyun olarak, yani mücadele olarak çok iyi işler yaptı. Yani çok iyi ön tarafı kapattı. Oraya koştu, buraya koştu. Rakibe hiç olmazsa bir omuz attı, bir şey yaptı yani. Sonuç olarak burada ön tarafta hiç baskı olmadığı zaman rakip çok rahat geliyor üstüne. Ama öbür türlü mücadele ettiğin zaman senin defansın da ön tarafa daha rahat çıkıyor. Orta sahada daha da öne gidiyor. Bu sefer rakibi ön tarafta karşılayabiliyorsun. Ama karşılamadığın zaman devamlı senin sahanda böyle oynanıyor. O zaman da pozisyonlar veriyorsun. Saçma sapan da böyle hatalar yapıp goller yiyorsun. Ha bizim zaten bu seneki en büyük sıkıntımız kendi kendimize goller attırdık. Kendi kendimize pozisyonlar verdik. Ve rakibe bütün yani yediğimiz gollerin hemen hemen hepsini biz attırdık. Bakın burada bakıyorum şimdi yaklaşık nereden baksanız 20 küsür tane gol yedik. Yani bu kadar gol yiyip kendi hatandan yemen çok büyük bizim için eksi. Çünkü rakibin yaratmış olduğu varyasyonlarla gelip işte şut atar falan, onlara bir şey demem ama hep biz indirdik. Kalecimiz olsun, stoperimiz olsun, orta sahamız olsun, hep hatalar yaptık. Her hafta birileri çıktı yani bir hata ön plana çıktı. Geçen hafta iki tane bariz aynı golü yiyebildik yani. Bu da işte biraz daha dikkatsizlik ve işte ne diyeyim maç içinde yapılmış olduğumuz hatalar işte. Bunlar futbolun içinde var mı? Var ama daha dikkatli olmamız gerekiyor. İnşallah bundan sonra daha iyi olur. Bu özveriyi kaybetmediğim sürece biz kolay kolay maç kaybetmeyiz. Ama özveri çok önemli. Bazı oyuncuların da işte temposu gördüğüm kadarıyla bugün çok daha iyiydi. Yani özellikle Traore, yani çünkü normalde sezon başından beri geldiğinden beri biraz daha bir ağır görüntüsü vardı ama bugün atmış olduğu driblingle ve topla dikine gidişleri bizim için değerli. Çünkü bizi ön tarafa o şekilde taşıyacak oyuncu sayısı çok az. Bir Uriye yapıyor onu, bir de Ömer Bayram yapıyor.
Yani bugün Traore'nin de yapması da önemliydi. Yani kanattan da işte Kamara işte o topa yani işte kontrollerle geldi yapıyor ama topsuz alanda oyuncularımız mücadele olarak bugün iyiydi. Yani ön tarafı iyi kapattık. Topsuz, yani top rakipteyken iyiydi. O yüzden memnunum. İnşallah bütün herkes de memnundur. Haftaya da inşallah bundan sonra Hatay ve ondan sonra İstanbulspor'u yenip daha da iyi bir konuma geliriz. İlk yarıyı güzel bir şekilde bitiririz. İkinci yarıya da yapacağımız takviyelerle devam ederiz. Benden onun dışında söyleyecek neyim var? Ha, bir de şunu söyleyeyim. Biz öne geçtiğimiz tüm karşılaşmaları kazandık. Bu bir tesadüf değil. Ben bunu ikinci galibiyetten sonra söyleyecektim ama biz galip geldiğimiz tüm karşılaşmalarda hep öne geçtik. Yani geriden gelip öne geçtiğimiz yok. Bir Bolu maçında gerideyken beraber yaptık. Onun dışında geriye düşüp de puan aldığımız karşılaşma sayısı çok az. Şimdi bakıyorum. Yani baktığınız zaman burada evet Boluspor maçı var. Sonradan işte. Onun dışında Manisa maçında zaten hakem penaltımızı vermedi. Saçma sapan bir yine orada elle oynama var. Yani elle oynuyor. Yani bize Van maçında verilen penaltı Türkiye'de eş örneği çok nadir. Çünkü ayaktan seken top penaltı vermez. Gördünüz geçen hafta kim değil Süper Lig'de aynı pozisyonda penaltıyı iptal ettiler. Hatırlamadım Fenerbahçe maçının birisi maçıydı ama ayaktan sekiyor, ele çarpıyor, penaltı verdiler. Ama VAR'dan döndü geriye. Çünkü yani Oğuzhan orada yere yatmış, ayağına top dizin ayakla dizden sekip elinin şurasına geliyor. Tamam el var ama ayaktan seken top. Yani ben orada ben alsam penaltı vermez. Çünkü vücuttan seken topa penaltı vermeyin diyor. Her neyse baktığın zaman güzel bir 3 puan oldu. İnşallah dediğim gibi bundan sonra da iyi olur. Başarılarınızın devamı diliyorum. Hocamızın da devre arasında yapacağı takviyeler bizim için çok değerli. İnşallah güzel bir taramayla ve istişareyle yönetimimizle beraber güzel bir kadro devre arasında kurulur ve iyi bir şekilde devam ederiz. Bu ligde kalıcı oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgilerle.